Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Hacılar Kapı üst tesisindeyiz. dört numaralı pistteyiz sevgili kayak severler. Ee, snowboard yarışları vardı, onlar bitti. Dolayısıyla da eldivenimi giyiyorum. Eldivenimi giydim. Kim var? Taha ve Neciyullah hocam var. Onlar nerede diye şöyle bakıyorum. Sadece az önce buradalardı. Az önce buradalardı. Oo, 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 oo. Evet, Tahagil basmış gitmiş mi? O zaman biz de.
Arkadaşlar.
Haydi hacım.
Hangi taraf?
Sol. Evet. Hadi bakalım Neciyullah hocam. Neciyullah hocamın peşindeyim. Tahagil basmış gitmiş. Evet evet. Dört numaradan Neciyullah hocamla kayıyoruz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde Neciyullah hocam düşmek üzereydi. Ama bu çocuklar burada nasıl kaymış yarışta ya? Çılgın buz olmuş. Çılgın buz olmuş. Abi Bolkar'dan git, Bolkar'dan. Evet, Neciyullah, Neciyullah hocam yine dengesini kaybediyor bir an için. Borçların yarış yaptığı pistlerde Neciyullah hocam da iniyor sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde Neciyullah hocamla bir board yapamadık. Birlikte bir board kayamadık ama ben kayak, o board yaptı. Ben onu çektim sevgili kayak severler. Hızlan abi, hızlan. Hızlan hızlan.
Ya burada hızlanmam lazımdı hacı. Evet, Neciyullah hocam geliyor. Motora dikkat et hacı. Oralar taş. Çok taş olmuş. Evet, Neciyullah hocam. Önden açısı. Burun yapıyor şu anda. Burun yapıyor. Topuk ve düşüyor. Neciyullah hocam düşüyor. Yakaladım. Yakaladım düşüşünü. Yakaladım. Çünkü buz topukla fren yapmaya başladığın anda düşüyorsunuz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde Hacılar Kapı dört numaralı pistin ortalarındayız sevgili kayak severler. Çılgın borççu Neciyullah hocam, çılgın kayakçı da hemen peşinde. Erciyes Kayak Merkezi'nde saatler üçü gösterirken Neciyullah hocamla birlikte pistlerin tozunu atlıyoruz sevgili kayak severler. Pistlerin tozunu atlıyoruz. İşte kayakçı, işte pist, işte Erciyes Kayak Merkezi. İşte Erciyes Kayak Merkezi. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Yarış söz aldım. Yarışacağız. Neciyullah hocamla snowboard'da. Dengeyi kaybediyordu. Oo, acayip buz. Jilet gibi. Hemen arka taraftan hardboardçu geliyor. Hardboardçu hardını yaptı geçti. Hardını yaptı geçti. Ve düşüyor. Ve düşüyor. Nazar mı değdirdim? Seni çekiyordum. Nazar etmen olur, iste senin de olur diyor. Demiyor da ben uydurdum. Evet, hardçımız gidiyor. Arkada da softçumuz, hardçımız, softçumuz, kayakçımız, ortaya karışık bir şey var şu anda.
Evet. Anlatmaya gerek yok. İşte borççu Ertuğrul'dan bu seviyeye gelmesini bu sezon bekliyorum sevgili kayak severler. Arkadan yine bir hardboardçu daha. Softboardçuya çarpmamak için fren yaptı. Şu manzaraya bakın. Anlatmaya gerek yok. Manzara mükemmel. Borççu mükemmel. Pistler de fena değil şu saate göre. Şu saate göre pistler de fena değil. Bir softçu daha gidiyor. Hemen bizim softçunun peşine takılıyorum. Bizim softçu hakikaten soft kayıyor. Hakikaten soft kayıyor. Sürekli derapaj. Sal gitsin abi ya, korkma ya. Anca bu kadar diyor. Anca bu kadar diyor. Geçen Vedat hocamın peşinden boardla kayarken ya dedim nasıl kayıyorum, ne yaptım? Adama yetişeceğim diye var ya çılgın gibi kaydım. Evet abi, bu arada kendi snowboardumuz da değil, o yüzden bağlaması çözülüyor. Öyle bir problemi var. Dolayısıyla çok fazla da ee, board'a hakim, bu board'a, board'u tanımıyor. Bağlaması çözülünce çok fazla da risk atmadan devam etmek mantıklı diyor Neciyullah Hocam. Bence de mantıklı. Erciyes Kayak Merkezi dört numaralı pistin sonuna hep birlikte geliyoruz sevgili kayak severler. Sonuna doğru geliyoruz. Tabii ben onu tepelerden, dağlardan, taşlardan da çekmeyi tercih ettim. Bu açıyı hiçbir yerde bulamaz. Aha, o da geliyor. O da geliyor. Düşecek mi? Düşecek mi? Düşmüyor. Oo. Kar çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş sevgili kayak severler. Burada çok güzel bir kristal kar, kar oluşmuş. Anlatmaya gerek yok. İşte borççu. İşte bol karcı. Woo! Vay vay vay, manzaraya bak. Vay vay vay. Borç tekrar kendini pistlere vurdu.
Hemen ben de borçunun peşinden yeniden pistlere bağlandım sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi, Hacılar Kapı, dört numaralı pistin soluna ait Neciyullah hocamla birlikte geldik sevgili kayak severler. Evet, sabaha göre pist biraz daha güzelleşmiş diyebilirim. Sabahleyin neydi sorun? Yapışıp kalıyorduk ayağın altına ve gidemiyorduk sevgili dostlar. Gidemiyorduk. Dolayısıyla insanlar kaya kaya pist oturmuş, güzelleşmiş. Yarın daha güzel olacağını tahmin ediyorum sevgili kayak severler. Evet, minik kayakçı da aa, pembe minik kayakçı dedik, hemen düştü. Sol önde pembeli. Aferin fıstık. Kimse yok. Bakayım şöyle etrafına. Hakikaten kimse yok, tek başına. Ha, varmış, evet. Varmış bir ebeveyni. Vuramadı. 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 Piyano çalar mı diye baktım. Çalmadı. Evet. Alt tesise geldik. Neciyullah hocama da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar görüşürüz.
Nereye oğlum? Dur bir arayak, görebiliyor muyuz?